Soru çözümümüze devam ediyoruz. Şimdi karşımızda bir grafik var. Potansiyel enerjiye karşı tepkime koordinatı grafiği. Buna göre soruları cevaplayın demiş. Tepkimedeki basamak sayısı nedir? Tepkimedeki basamak sayısı nedir arkadaşlar? İki tane tepecik gördüğümüze göre iki. Her bir basamağın aktifleşme enerjisi nedir? Birinci basamağın aktifleşme enerjisi bakın şurası değil mi? yetmiş beş eksi otuzdan kırk beş. İkinci basamağın aktifleşme enerjisi ise şurası yüz on eksi kırk beşten altmış beş şeklindedir. Değil mi? Hızı belirleyen basamak peki hangisidir? Hızı belirleyen basamak ikinci basamaktır. Çünkü aktivasyon enerjisi küçüktür. Bir sonraki şıkta da diyor ki basamaklar endotermik mi egzotermik mi onu belirleyin diyor. Birinci basamak sizce endotermik mi egzotermik mi? Birinci basamak arkadaşlar endotermik mi egzotermik mi? Bakın birinci basamakta ürünlerin enerjisi girenlerden büyük değil mi? Ürünlerin enerjisi girenlerden büyükse birinci basamağın entalpisi sıfırdan büyüktür. İkinci basamak için konuşursak eğer ürünlerin enerjisi küçük. Demek ki bu sıfırdan küçüktür diyoruz. Net tepkime için konuşursak da girenler olarak burayı, ürünler olarak da burayı alıyoruz. Ürünün enerjisi yirmi, girenin enerjisi onmuş. Net tepkime de eksi on şeklinde sayısal değerini verebiliriz. Şimdi bu birinci tarz sorumuzdu arkadaş, arkadaşlar. Şöyle ki devam ediyorum. Bazen de karşımıza böyle e, deneyler çıkar. Deneylere göre yorum yapmamız istenir. Buyurun. Bilmem ne tepkimesine göre deneyler verilmiştir. Buna göre soruları söyleyeceğim size. Önce hız denklemini bulalım mı beraber? Nasıl buluyorduk hız denklemini? Birini bulabilmek için diğerini sabit alıyorduk değil mi? Bakın y burada sabit. X derişimi ne olmuş? İki katına çıkmış. X derişimi iki katına çıkarken hız ne olmuş? Değişmemiş. Farkında mısınız? Bakın X iki derişimi iki katına çıkarken hız değişmediyse eğer demek ki biz X'in hız denkleminde yerinin olmadığını söyleyebiliriz. Niye yeri yok? Çünkü arkadaşlar hızı değiştirmemiş. Gelin o halde bir de Y'yi bulmaya çalışalım. X, Y ikiyi. Birinci ve üçüncü deneylerde bakın X, Y iki sabit.
X Y iki derişimi iki katına çıktığında hızınız kaç katına çıkmış ikiden sekize? dört katına çıkmış. dört ikinin karesidir. Demek ki bizim hız denklemimiz direkt K çarpı X Y ikinin karesidir yorumunu yapabiliriz. Hızlı denklemimiz arkadaşlar K çarpı X Y iki derişiminin karesi. E, bize bulduğumuz hız denklemiyle bize verilen reaksiyonda bakın hız denklemleri eşit çıkmadı. O halde bizim reaksiyonumuz kesinlikle mekanizmalıdır. Öyle değil mi? Hemen sorulara bakıyorum arkadaşlar. Sorulara bakmaya çalışıyorum daha doğrusu bir tık büyütebilirsem eğer. Buyurun. Tepkimenin hız denklemi nedir? K çarpı X Y ikinin karesidir dedik. K'nın sayısal değerini bulabilir misiniz? K'nın sayısal değerini bulabilir miyiz arkadaşlar? Herhangi bir deneyde yerine yazıyorduk. Genelde ilk deney önemlidir benim için. Oradaki sayılar daha iyidir. K çarpı dedik. Ee, X Y iki derişimi de sıfır virgül sıfır ikiymiş. Ama bu X Y iki derişiminin karesini alacağımızı da belirtmiştik. Neye eşit olacak? Tepkime hızı dediğimiz iki çarpı on üzeri eksi beşe eşit olacak. Doğru mudur? Buradan K'nın sayısal değerini buluruz. Peki K'nın birimi için ne dersiniz? K'nın derecesi ve birimi için ne dersiniz arkadaşlar? Biliyorsunuz ki K'nın birimi için litre bölü molü almıştık. Bir de yanında saniye olayı vardı. Bu litre ile molün üzerindeki sayı önemli. Tepkimenin derecesi nedir? iki. Dereceyi bir azaltıyorduk. Yani litre üzeri bir, mol üzeri bir çarpı saniye. Demek ki direkt K'nın birimi litre bölü mol çarpı saniye şeklindedir. Bu da bir başka soru tarzımızdı. Devam ediyorum. Bakalım burada neler göreceğiz. Tepkime derecelerini belirleyin diyor. Tepkime derecelerini belirleriz. Daha güzel. Buyurun, bu soru daha güzel bir soruya benziyor. Tepkimelerin hızlarını büyükten küçüğe sıralayalım. Kim daha hızlı acaba? Sabahki dersimizde bahsetmiştik. Tepkimelerin hızlarını büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Ne dersiniz arkadaşlar? En hızlı kimdir?
En hızlı dört. Çünkü zıt yüklü iyonlar var. Süper. Sonra en hızlı arkadaşlar dört. Zıt yüklü iyonlar var. Sonra normal yüklü iyonlar arıyoruz. Yani bir. Sonra oluşan ve kopan bağ türlerine bakacağız. Sizce iki mi daha kolay gerçekleşir, üç mü daha kolay gerçekleşir? Sanki iki daha kolay gerçekleşir, değil mi? iki daha hızlıdır. O halde üç, e, pardon, dört en hızlı, sonra bir, sonra iki, sonra da üç şeklinde. Evet Necip, tebrik ediyorum seni. Tebrik ediyorum. Devam edelim. Bakalım bir sonraki sorumuzda acaba neler var? Güzel. Evet, buyurun yedinci soruya bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Görüntü net olsun, biraz büyütelim. Çok güzel bir soru örneği. Beraber hareket edeceğiz. Tek basamakta gerçekleşen ve sabit hacimde gerçekleşen bir tepkimede. Tek basamakta gerçekleşiyorsa hız denklemi için ne dersiniz? X derişimi çarpı Y derişiminin karesi değil mi? Bize hız denklemini verecek. X gazının miktarını bir bölü üçe indirin. Yani derişimini arkadaşlar bir bölü üçe indirdik. bir bölü üç çarpı Y gazının miktarını da iki katına çıkarın. Y gazının miktarını da iki katına çıkardım. Ama Y gazının miktarı karesiyle orantılı değil mi? Y'nin bir de karesi var burada. Tepkime hızı nasıl değişir? ikinin karesi dört. dört çarpı bir bölü üçten tepkime hızınız dört bölü üç oranında artar yorumunu yapıyoruz. Biliyorsunuz hıza etki eden faktörlerde derişim önemliydi. Derişim artarsa hız artar ama karesini kübünü de alacağız. Şu olayı nasıl yaptım bir daha açıklayayım. Sorularda çok karşınıza çıkacak arkadaşlar. Tek basamakta dediği için hız denklemini yazdım. X'e y kare şeklinde. X gazının miktarını bir bölü üçüne indir deyince X'in hemen bir bölü üç dedim X yerine. Y gazının miktarını da iki katına çıkar demiş. ikinin karesini ama almak zorundayım. Çarpım durumunda bunlar. Demek ki hız dört bölü üç şeklinde bizi etkiler. Anlaşıldı mı?
Bakın yıldızlı bir soru, güzel bir soru. Peki buyurun bir de buna bakalım arkadaşlar beraber. Bu arada Telegram'dan size bir karikatür attım. Daha doğrusu bir fotoğraf. Tepkime hızını yavaş basamak belirler temalı. Önünüzde yavaş bir araba varsa onu beklemek zorundasınız değil mi? Hızlı basamak, yavaş basamak. Tepkime hızını kim belirleyecektir? Yavaş basamak. Hız bağıntısını netli top, toplam tepkimeyi yazınız demiş. Şimdi önce ara ürün ve katalizörleri belirleyelim. Sevgili Onur, sensin muhteşem. Bu iki reaksiyonu toplarken aynı olan vatandaşlar birbirini götürüyordu. Bakın Z ikinci basamakta girmiş, birinci basamakta ürün olmuş, ikinci basamakta girmiş. Farkında mısınız? Z ara ürün, harikasın Necip. Süpersiniz Merve. Peki başlangıçta tepkimeye girip X ve ikiye değişmeden çıkan var mı? Aa, vallahi yok. O zaman bu reaksiyonda katalizör yok, farkında mısınız? Demek ki bizim net tepkimemiz nedir? iki x artı iki y'den T artı iki tane T K şeklinde net tepkimemizi belirttik. Hız bağıntısı için ne dersiniz arkadaşlar? Hız bağıntısını kahraman vay anasını. Hız bağıntısını yavaş basamağa göre yazıyorduk. Yani K çarpı X çarpı Y'nin karesi şeklinde yazabiliriz. Peki benden size bir soru. Herkes hazır mı? Ben bu kabın hacmini yarıya indirdim. Hızım nasıl değişir? Bir dakikanız var, bekliyorum. Bu kabın hacmini yarıya indirdim. Hızım nasıl değişir? Hadi Sezer. Mankırcı bir, mankırcı iki. Çok iyi. Nasıl değişir? Evet. Artar ama kaç kat artar Ezgi? Bu kabın hacmini yarıya indirdim. sekiz mi iki mi? Arkadaşlar süper. Merve tebrik ediyorum. sekiz. Hacmi yarıya indirmek demek derişimin iki kat artması demektir. Yani X'in derişimi iki kat artacak. Y'nin de derişimi iki kat artacak. Ama ikinin nesini alacağız bir de? Karesini. ikinin karesi dört. dört çarpı ikiden sekiz. Yani hacim yarıya inerse tepkime hızınız sekiz katına çıkar. Bu tarz soruları da bol miktarda göreceksiniz.
Diyorum. Şimdi bakalım başka nasıl sorularımız var. Evet, konumuz burada bitti. Birkaç soru daha sizinle çözmek istiyorum. Karma testin son sorusunu çözelim beraber. Karma testin son yedi sorusunu beraber çözelim. Mekanizmalı bir tepkimeye ait basamaklar verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır? Hadi Onur. Hadi Kahraman. Tepkimeleri topladık. Bakın X Y üç burada ürün olmuş. Burada kullanılmış. O halde X üç Y ara üründür. Doğru. X Y, X Y tepkimeye girmiş, değişmeden çıkmış, değil mi? O halde katalizördür. Kahraman, YouTube'a giriyorsun, Fi Koleji'ne bütün anlattığım konuların tekrarı YouTube'da var. İki video zaten, onları dinlediğin an olay tamamlanıyor. E mi D mi? Karar verin. Net tepkimeyi topladığınızda hız denklemi kime göre yazılır arkadaşlar? Yavaş basamağa göre yazılır, öyle değil mi? Yavaş basamak, yani X üç Y iki çarpı, ha, hangisi yavaş bunların? Bize yavaş hızlı verilmemiş. Hangisi daha yavaş arkadaşlar? Neye göre bakıyoruz? Evet, ikinci basamak normalde daha yavaştır. Güzel. Isı benim için önemli bir faktör olabilir. Ee, bağ kalabalıklığı benim için bir faktör olabilir. Burada üç X Y var. Burada hemen bir çırpıda X Y var. Endo, egzo istemlilik, istemsizlik olabilir sonuçta. İlk defa bakın bu soruda kim yavaş, kim hızlı bize söylenmemiş. E, biz ikinci basamağın eğer daha yavaş olduğunu söylersek C doğru. Net tepkimenin entalpisi zaten entalpilerin toplamıdır. Yani bu eksi üç yüz on beş değil mi? Bu ise artı yüz yirmi beş. Artı ile eksiyi topladığınızda eksi yüz doksan. E şıkkı yanlış oldu diyoruz. Güzel. Peki bu soru için ne dersiniz? Kimyasal bir tepkimeyi katalizör ilave edildi. Hangisi yanlıştır?
Katalizör eşik enerjisinin değerini arttırır mı? Gelsin Sezer. Sonraki soru Fazilet ablamıza gelsin. Evet. Katalizör eşik enerjisini arttırır mı? Hayır. Azaltır, değil mi? Tepkime ısısı değişmez. Doğru. Hız sabiti K'nın değerini ne oluyordu? Katalizör değiştiriyordu. Bu da yanlış. bir ve üç yanlış. Necip harikasın. Peki bana şunu söyleyin. K sabitini etkileyen faktörlerim nelerdi? üç tane faktörüm vardı. Hadi kahraman. K sabitini etkileyen üç faktör. S T S o buhar basıncı Emre. S T S buhar basıncını etkileyen üç faktör. Buna şöyle kodluyoruz.
Anne.
Türk Silahlı Kuvvetleri. Birazdan.
Havuç.
T S K, Türk Silahlı Kuvvetleri, temas yüzeyi, sıcaklık, katalizör arkadaşlar. K sabitini etkileyen faktörlerdir. Unutmayın bunu. Bir de şunu söyleyeceğim. Bundan sonra bizim bir sürü K sabitimiz var. İşte K C'den az önce bahsettik, denge sabiti. İlerleyen zamanda K Ç Ç'den bahsedeceğiz. K A'dan, K B'den, bir sürü K'dan bahsedeceğiz. O K'ları ise arkadaşlar yalnızca sıcaklık etkileyecek. Yalnızca sıcaklık. Onun dışında bu küçük K dediğimiz hız sabitini Türk Silahlı Kuvvetleri T S K etkiler diyorum. Buyurun hadi bir de buna bakalım beraber. Tek basamakta gerçekleşiyor. Hız bağıntısının birinci derecede olduğu bilinmektedir. Hayda. Yahu bu tek basamakta gerçekleşiyorsa bunları almam lazım, değil mi? Yani x kare çarpı y ama birinci derecedense bir tek y'yi mi almışım ben? Bir tek y'yi almışım, x'i almamışım. Acaba bu x nedir almadığıma göre? Ya katıdır ya da sıvı. Çünkü biz ne demiştik? Katıları ve sıvıları hız denkleminde yazmıyoruz. Bakın şu verilen reaksiyonla bu verilen bilgi. Aymiracığım.
Anne. Havuç. Havuç şimdi verdi.
Hız bağıntısı birinci derecede olduğuna göre Y dedik. Tepkime heterojendir. Doğru. X maddesinin temas yüzeyi arttırılırsa tepkime hızı ve hız sabiti artar. Neden buna yanlış dediniz?
Doğru arkadaşlar bu. Şimdi temas yüzeyinin etkilemesi için reaksiyona katı girmesi lazım zaten. Eğer bu katının temas yüzeyini arttırırsak tepkimenin hızı da artar, hız sabiti de artar. Ha, hız denkleminde olmadığı için mi dediniz bunu? Düşmeyin tuzaklara. Katıları biz hız denkleminde yazmıyoruz, evet. Ama o katının substrat yüzeyini, temas yüzeyini arttırırsak reaksiyonunuz hızlanır. Hızlanırken de hız sabiti K'yı arttırır. B şıkkı doğru. Hız denklemi K çarpı Y şeklindedir. Bunu zaten söylemiştik. Tepkimenin birimi, hızın birimi buysa K'nın birimi nedir? Hoba. K'nın birimi nedir arkadaşlar? Neden öyle belki? K'nın birimi nedir? K'nın birimi derecenin bir eksi. E bu adam birinci dereceden birden bir çıkarsa sıfır. O halde K'nın birimi direkt arkadaşlar bir bölü saniyedir. Yani litre bölü mol. Yoklama aldım belki ondan. bir bölü saniyedir. O yüzden D şıkkınız yanlış. Bakın farkında mısınız? Olay anlaşıldı mı? Bakın şu an size püf noktalı sorular çözüyorum. Lütfen dikkat. Anladık mı? Anlamadık. Necip, K'nın birimini bulurken biz ne demiştik? K'nın birimini bulurken litre bölü mol çarpı saniye demiştik. Ama bu litre ile molün üzerinde tepkimenin derecesi eğer n ise bundan bir tane çıkartıyordum. N eksi bir. Bunu hatırladınız mı şu an? Güzel. E benim tepkimem birinci dereceden birden biri çıkartırsam burası ne olacak? Sıfır. Bir sayının sıfırıncı kuvveti zaten birdir. Burada K'nın birimi direkt bir bölü saniye çıkar. K'nın birimi direkt bir bölü saniye çıkar arkadaşlar. Litre bölü mol çarpı saniye çıkmaz. O yüzden D şıkkı yanlış. Şimdi oldu mu? Memati Baş, anladın mı? Güzel. Peki. Buyurun bir başka soruyla devam edelim. Yine soru sizde, bir bakın.
Aman Allah'ım. Hızı belirleyen basamak hangi basamaktır? Ha. bir mi iki mi üç mü hızı belirleyen basamak? Neye bakıyoruz? Nasıl ya? Cevaba mı? Ne diyorsunuz şu an? Bir derken neden bahsediyorsunuz? Hızı belirleyen basamak iki nolu basamaktır. Aktivasyon enerjisi en yüksek olan. Niye bir olsun? Hızı belirleyen, bakın aktivasyon enerjilerini çizdim şöyle maviyle. Bendeki görüntüyle sizdeki görüntü aynı değil mi acaba? Hızı belirleyen basamak, aktivasyon enerjisi en yüksek olan basamak. En yüksek kimdir? iki. Bu durumda hızı belirleyen basamak üçüncü basamak değildir. İkinci basamaktır. Ama bir de değil. Niye bir dediniz? Net tepkime ve birinci basamak egzotermiktir demiş. Buna nasıl bakıyoruz? Ürünlerin enerjisi bakın girenlerden küçük. Demek ki birinci basamak egzotermik. Net tepkime için de burası benim girenlerim, şurası ürünlerim. Aa, ürünlerin enerjisi gene girenlerden küçük. Demek ki egzotermik ikisi de. Bu doğru. Katalizör eklenirse, katalizör mekanizmalı reaksiyonlarda kime etki ediyordu arkadaşlar? Yavaş basamağı. Yavaş basamağımız kim? iki. Katalizör ikinci basamağa etki eder. Demek ki cevabımız iki ve üç. Öyle değil mi? Anladık mı soruyu? Bence anladık. Küçük bir tuzağa düştünüz ilk öncülde ama bence anladık. Geçiyorum o halde. Bakalım bir sonraki soruda bizi ne bekliyor? Hadi Berke, o zaman bu soru Sezer'den sana gelsin. Alüminyum metali toz haline getirirse hız sabiti K ne olurdu? Az önce söyledim. Hız sabiti K ne oluyordu alüminyum metali toz haline götürürse? K artar. Süper. K'yı değiştiren faktörlerden biri. Peki eşik enerjisi değişiyor muydu arkadaşlar? Değişmez. Eşik enerjisini değiştiren tek faktör neydi? Katalizör. Güzel. Peki tepkimenin hızı ne olur? Tabii ki artacak. Bu durumda cevabımız Ceyhan.
Harika. Cümleleri boş bırakılan yerleri bir şey yapmayalım. Evet arkadaşlar, hem açık uçlu sorular çözdüm sizinle hem de karma test yediyi çözdüm. En son karma testi çözdüm yani. Farklı tarzda sorular görebilelim diye. Benden bugünlük bu kadar. Sizden attığım P D F'yi çözmenizi istiyorum. Çözümlerine YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.